Merhaba arkadaşlar, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere öyle güzel bir Ramazan pidesi yapıyorum ki tatları damağımızda kalacak inşallah. Bu arada Ramazanınız mübarek olsun. Bütün tuttuğumuz oruçlar kabul olsun inşallah. Yapım aşamasına geçelim. Kaseme bir paket kuru mayamı alıyorum. Bir bardak ılık suyumuzla mayamızı açalım. Eritelim. Üzerine bir tatlı kaşığı şekerimizi ekleyelim ve çırpalım. Bir bardak ılık sütümüzü ilave ediyoruz. Bir çay bardağı yağımızı da ilave edelim. Bir yumurtam vardı. Evet, sarısını bir kaseye, beyazını bir kaseye ayırdım. Onu da ilave edelim. Bir yemek kaşığı tahinimizi ekleyelim. Bir yemek kaşığı da pekmezimizi ekleyelim. Bugünkü pidemizin içinde tahin var, pekmez var, harika bir tadı var. Evet, güzelce çırpalım. Bir tatlı kaşığı da tuzum vardı, onu da ekledim. Ve tekrardan çırpalım. Azar azar unumuzu eklemeye başlayalım. Arkadaşlar, ben malzemelerimi videonun alt kısmına, açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan bakabilir, tekrardan yapabilirsiniz. Hamurumuzu güzelce yoğurup güzel bir yumuşacık bir hamur elde edelim. Ve tekrardan un ekleyelim. Hamurumuzu toparladım. Tezgahıma bir miktar unumu alıp hamurumu orada yoğurmaya devam edeceğim. Her zaman dediğim gibi tezgahta hamurun kıvamını daha güzel anlayabiliyorum. O yüzden tezgahta yoğurmayı tercih ediyorum. Evet, hamurumuz çok yumuşak olduğu için şöyle hafif bir toparlayalım ve yoğuralım. Elimize yapışacaktır bu arada. Tekrardan ellerimizi unlayalım.
Hamurumuzu iki parçaya böleceğim ben. İki tane pidemiz olacak. Bir parçasını şöyle bir elimle toparladıktan sonra sinime alacağım. Evet arkadaşlar, birinci pidemiz. Evet, sinimize koyalım ve kabarmasını bekleyelim. İkinci parçamızı da aynı şekilde yapalım. İkinci pidemizi sinimize alalım. Evet. Ve kabarmalar için üzerine temiz bir bez örtüp bir saat bekletmeye alalım. Kabaran pidelerimiz evet iki katına ulaştı. Ve şimdi evet Ramazan pidesi şeklini verelim. Ee, bir tabağıma sıvı yağ aldım. Ben ellerimi bandırıp şöyle kenarlarından parmaklarımla şeklimi veriyorum. Tekrardan üstünü geçelim. Ve böyle çizikler atarak sonra baklava e, modelini verelim. Sinimizi çevirelim ve yan kesim çaprazlamasına böyle ellerimizle tekrardan baklava desenimiz ortaya çıktı. Şeklimiz bu arkadaşlar. Yumurtamızın üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağımı ekledim. Bir yemek kaşığı da sütümü ekledim. Güzelce çırpıp tekrardan pidemizin üzerine sürelim. Üzeri için ben çörek otu ve susam kullanacağım. İlk önce susamla şöyle kenarlarını bir güzel süsleyip susamlarımı serpip şu ara kısımlarına tekrardan susam ekleyeceğim.
Ve tam göbek kısımlarına da çörek otu kullanacağım. Evet, şeklini böyle daha güzel ortaya çıkardı. Evet arkadaşlar, Ramazan pidemiz pişmeye hazır. yüz seksen beş derece ısıtılmış fırına pidelerimizi gönderelim. Evet arkadaşlar, pidelerimiz nar gibi kızardılar. Görüntüsü süper olan pidelerimizi bir de yakından görelim. Tahinli, pekmezli harika bir pide yaptım bugün sizlere. Hiçbir kanalda bulamayacağınız bir pide tarifi. Mutlaka deneyin diyorum. Bir de pidelerimizin altına bakalım. Altları da nar gibi kızardılar. Evet arkadaşlar, süper oldular. Bir de içine bakalım. Evet, sıkalım ve aynı eski haline alıyor. Yumuşacık sünger gibi pidelerimiz oldu. İçine de bakalım. İplik iplik ayrılan pidelerimiz. Size göster, e, yakından gösterebilmek için pidemi parçaladım bu arada. Evet arkadaşlar. Son kez koparacağım. Tekrardan görelim. Pidemiz bu arkadaşlar. Mutlaka yapın diyorum. Evet arkadaşlar. Pidemi beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka tarifle tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar sizlere.